elli beşinci mektup. Bu mektup Seyyid Şeyh Abdülvehhâb-i Buhârîye rahmetullahi teala aleyh yazılmıştır. Muhabbet bildirilmektedir. Çok zamandan beri huzurunuzda bulunanlara karşı kalbimde bir muhabbet hasıl olmuştur. Daha önce aramızda bulunan bağlılıktan başka olan bu sevgi bizleri uzaktan duanızla meşgul etmektedir. Alemlerin efendisi ve her varlığın övündüğü sevgili Peygamberimiz aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimatü ve tahiyyat, bir kimse din kardeşini severse bu sevgisini ona bildirsin buyurdu. Fakir de rahmetullahi teala aleyh sevgimi bildirmenin iyi ve uygun olduğunu gördüm. Resulullah'a aleyhissalatu vesselam yakın olanlara karşı bu sevginin hasıl olması kıyamette kurtulmak ümmidimizi arttırdı. Allahü Teala sizleri hep sevmemizi nasip eylesin. İnsanların efendisi hürmetine duamızı kabul buyursun. Aleyhi ve ala alihissalatu vesselam.